Ada.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yaptık biz?
Neler yaptık dur alaya.
Evet dostlar. Köpeklerin yerlerini hazırladık değil mi Ada? Yeni köpeğimiz gelecek.
Evet.
Yeni köpeğimiz gelmeden Duru'yu şimdi sadece göstermelik koyduk buraya. Duru yukarıda duruyor. Yeni köpeğimiz inşallah buraya gelecek.
Abay da buraya gelecek.
Heh. Değil mi? Ondan sonra
Abi sen?
heh. Yeni köpeğin adı ne olacaktı kız?
Barbie.
<laughs> O da gelsin, o gelmeden da bütün hepsini çeker atarız değil mi kızım? Nasıl aldı bak, Duru'ya bak nasıl bakıyor, nasıl kesiyor. Ne bakıyor? <laughs> Mızıkladı mızıkladı hanım. Ama en azından artık albay da rahat edecek.
Kim bu?
Hani burada kaldığı zaman zincirde durmasına gerek yok. Ne yem yerken ne yatarken. Hı?
Zincir böyle gelemeyecek.
Hı, değil mi? Şimdi zincirde durmayacak işte. Hayvan daha rahat edecek bak.
Vuf vuf vuf.
Ne haber düdük? Bak.
Abi düdük değil.
Duru hala yatıyor mu? He, yatıyor o da. Ada nasıl yaptın sen bu kafesi böyle ya?
Ha?
Nasıl yaptın sen bu kafesi böyle?
Elimle yaptım.
Elinle. He. Çok yardım ettin değil mi babaya? Üstlerinde kendi lambaları var. Hatta şu lambaları loş ışıkla değiştirsek.
Anne. Olur, daha iyi olur.
Değil mi?
Anne otursana.
Evet dostlar, kafesimizi nasıl yaptık? Ne diyorlar? Suntalem diyorlarmış şunlara. Suntalem kullandık alta.
Abay, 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 abay.
Yerden de kestik kafesi ki yerin soğuğu hayvanlara gelmesin diye. Yerden bir aşağı yukarı bir 15 santim falan havada duruyor fayanstan. Suntalemi koyduk. Suntalemin üzerine de şimdi yeni gelecek yavru çiş kaka yapar. İlla ki suntaleme sinmesin, yıkanabilir olsun, temizlenebilir olsun diye de şöyle laminat görünümlü muşambalar var. Hatta şu yakından göstereyim. Ha. Kafesin üstünde bunlardan kapladık. Şurası bir hesap hatası oldu. Sonra iki köpeğin arasını da kapattık. Şimdilik böyle bir şey yaptım ama belki ilerleyen zamanda hani birbirlerini gördüklerinde sıkıntı olacak olursa veya durmadan mızıklayacak olurlarsa ona da bir ayar verebilirim. Yani komple de kapatabilirim.
Burası böyle. Kaç gündür video çekemiyorduk Ada.
Gel
Değil mi? Bir hafta sonu bir küçük kaza geçirdik. Ben kafayı yardım. Benim kafama ne oldu?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Babete gidince şey yapmış, kafada loh olmuş.
Evet, loh ne demekti Türkçesi?
Delik.
Heh, evet değil mi? Kafam yarıldı. O yüzden dostlar,
Delik.
Babanın kafasını ne yaptılar sonra?
he. Ne yaptılar sonra kafam benim? Yapıştırdılar.
Bant.
Evet, bant değil, yapıştırdılar derisini. Dikmediler, dikiş atmadılar, yapıştırdılar.
Dur.
Evet.
Dura.
Bak canı sıkıldı hanımın, dışarı çıkacak.
Boncuk istiyor mu?
Ne? İşte dostlar kafesimiz bu şekilde oldu. Çok şükür bitti.
Buranın hayvanı.
Dediğim gibi yani hem kafamın yarıklığından hem de şurayla uğraşmaktan, bir de Türkiye'ye gideceğiz diye video çekmeye fırsatımız olmadı.
İstiyor mu? Al.
Çok şükür ama bitti şimdi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Anne baba Taha Türkiye çağırıyor araya.
Hı. Evet.
Beni bırakıyorlar.
Şunları artık Albayla Kalesi'nin eski yattığı yerlerde. Şimdilik böyle koyuverdim de buraya alacağım. Kalesi!
Ne haber?
O ne, sinek mi konmuş onun üstüne? Vallahi sinek var bir tane bak. Yavrularımız çok şükür sağlıkla büyümeye devam ediyor. Siz görmeyeli.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bir tane erkek bir tane kız gözleri açılıyor.
Hı, değil mi kızım?
Yürüye de bak.
Yavaş yavaş başlıyorlar gözleri açılmaya artık.
Arkadaşlar ben bir gün pembe oldum.
Evet, çok güzel oldun sen bugün.
Anne hayvan da yapıyor.
İşte yavrularımız da böyle çok şükür bunların da hepsinin sağlığı, sıhhati yerinde. İşte kimisi emdi uyudu. Evet. <laughs> Vallahi dostlar şu saman şimdiye kadar gerçekten çok işe yaradı. Değil mi Esoş? Değil mi? Öbürüne göre, hani eskisine göre, bir öncekine göre bu saman daha iyi geldi değil mi sence de? Temizlerken kolay temizleniyor. Bir ıslaklık, bir nem bir şey olmuyor. Bak Duru'ya bak. Duru çıkacak olduğu yerden.
Süsleyeyim mi?
Hı.
Ben süsledim.
Yani bu sefer de bunu tecrübe etmiş, denemiş olduk. Duru. Ada, Duru benim köpeğim olsun mu artık?
Tamam.
Aha, verdi mi Duru'yu bana? Barbie de benim olacak ama.
Hayır.
Niye?
Böyle böyle yapar. Şaka.
Hı?
Vereceğim buraya. Bütün köpekler benim.
Ben.
Aa başladı. Kardeşim benim. Bu benim.
Yattığı yerden hiç kafasını bile kaldırmıyor.
Bu benim.
Tenezzül etmiyor ki.
He.
Bak bu benim, bu benim.
Ben.
Uhu.
Bu benim.
Duru.
<laughs>
Duru. Duru.
Şimdi veriyor mu Duru'yu bana?
Veriyorum.
Tamam Barbie.
Bak albayın sesi çıkmıyor.
Benim.
Gel bakalım.
Hayır hayır, Barbie de benim.
Albayın
<laughs>
Hayır benim.
sesi çıkmıyor bak.
Benim. Benim.
Olmaz. Hı?
Şakalar.
Hmm.
Bak sanırım bak Barbie köpeğe.
Allah Allah, nereye salacağım Barbie köpeği sen?
Sen kafanı saldırırım.
Ha.
Tamam.
Sonra Duru'yu saldırtıyorsun sen bana hep. Üçkağıtçılık yapıyorsun.
Duru.
Albay ne güzel yattı ya.
Ya ne kadar garip ya valla.
Evet.
Sesini kes.
Dostlar Duru işte, Duru böyle kapalı kalmaya alışık değil. O sürekli evin içinde. Hı?
Oğlum.
O yüzden biraz böyle mızıklaması normal şimdi yani.
Ona bakarsan da albay da aslında kapalı kalmaya alışkın değil ama şaştı.
Ama Albay yalnız kalmaya alışık.
Ben hayat yapıyorum.
Hı. Hmm. Kalp yapıyorsun evet.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Kim hayatı da söyleyeyim mi? Kim gidiyor? Irina gidiyor.
Irina nereye gidiyor?
Gelmiyor Kinan Ataya.
Ha tamam. Tatile girmiştir. Bak bak.
Yok yok, bırak.
Bak fotoğraf yap.
Bırakıyor. Hadi.
Fotoğraf yaptık. Parmak el yaptık.
Hı hı.
Fotoğraf çekildik.
Hı. Bak. <laughs> Yapıyor.
Yan tarafa baksa albayı görecek aslında işte.
He.
O kafa çalışmıyor.
Bir de bakmıyor işte.
<laughs>
<laughs> Ha şaka maka büyüdü eşek de ya.
Ben girişen çıkar.
Duru da büyümüş değil mi dostlar? Bakın da vallahi. Tipe bak tipe.
Fotoğraf çekeceğim.
Hı hı.
Fotoğraf çekeyim.
Hı. Hı? Yok, fotoğraf çekmene gerek yok ki. Hatta şöyle yapalım.
Ama istiyorum.
Dur. Hı. Hı.
Duru. Duru.
Ne oldu? Ne oldu? Ne mızıklıyorsun sen? Ha?
Hadi hop.
Sonra da bilmiyor lan.
Hı.
Hoplıyor bir havayla oynama.
Bu yavru yatıp duruyor.
O şu an keyif yapıyor.
Islık çalıyor burnuyla ağzıyla sıpa. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Niye öyle yapıyorsun ki kızım? Tipe bak.
Ne yapıyordu?
Dostlar Duru, aynen Duru yukarıda. Öbür yeni gelen yavru buraya inecek.
Tekrar yoksa var ya çiş kaka yapmaya alıştır. Aa, bıktım artık ha. Kalesi'yi ayrı alıştır. Albayı alıştır. Duru'yu alıştır. Hani dördüncü köpek de buraya alışacak çiş kaka yapmamaya. 1-2 saatte bir gene salacağız dışarıya ama ufak tefek kaçaklar gene olacak. Ama en azından burada temizlemesi hemen kolay.
Durun.
Neyse.
Bak otur. Kızım.
Kalesi. Emziriyor mu kızım yavruları? Şunun yatışa bak ya. Allah. İçlerinde bir deli çıkıyor.
Patatesi soydum.
Bu batının delisi daha şu yerde ters yatan. Öbürü de onun üstüne yatmış. Biri en koyu, biri en açık olması lazım.
Bak bak.
Hı? Ne oldu?
Bak bak.
La onu alıştırmasana öyle. Oradan bir tırmanmaya kalkarsa vallahi var ya Duru. Gerçi Duru durmayacak orada da. Hı.
Günaydın.
Hı. <laughs>
Ben bir sevmek istiyorum.
Hı.
Bak kemer orada bak.
Evet dostlar, buraya da böyle bir geçmeli bir sistem yaptık. Yani şeylerimiz sağlam. Bu telleri buradan attıramazlar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Adacık kapatalım artık.
Herkese Allah bağlı olsun.
Tam yukarı çıkalım.
Kendine iyi baksın.
Hı.
Herkese görüşürüz.
Hı. Bir de artık sen de söyle. Herkes söylüyor de abone olmayanlar da abone olsun değil mi?
Davını olmasın, like olsun, like.
Heh, tamam, like de yapsın, abone de olsun olmayanlar değil mi kızım?
Tamam.
Nasıl olsa abonelik bedava.
Koy şey gel. Bak şey gelsin.
Hı?
iPad'e.
Hı.
iPad'e geliyorlar.
Evet. Evet dostlar, cümleten Allah'a emanetsiniz. Artık bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.
Mama mama.